Onur, ben bir lavaboya gidip hemen geliyorum.
Tamam. Evet.
Oda servisi, siparişleriniz efendim.
Biz sipariş vermedik.
Emin misiniz?
Sen doğru odaya getirdiğine emin misin?
Evet efendim. Bitter çikolatalı çileğiniz ve şampanyanız.
Kim gönderdi bunu?
Bana sadece götürmem söylendi. Başka bir bilgim yok.
Kim söyledi?
Efendim bana bunları...
Aşkım. Aşkım. Aa, çilek mi söyledin? Hem de çikolatalı.
Efendim
Tamam. Teşekkürler.
İyi akşamlar efendim.
Sağ ol.
Hmm. Çikolatası bittermiş. Ben pek sevmem ama çilek de güzel olmuş. Sen de ağzının tadını biliyorsun. Sen yemiyor musun?
Yok, ben istemiyorum.
Ya benim için mi söyledin bunu? Onur, ne oldu? Bir şey canın mı sıkıldı? Yüzün düştü.
Yok. Bir şey olmadı ama. İyiyim, iyiyim.
Tamam. Hı.
Sen de çok yoruldun. Uyuyalım hadi.
Uyuyalım mı? Ay uyuyor resmen. Uyur tabii. Bütün gün yaşatmadığım rezillik kalmadı. Bana çok bile tahammül etti. Ah Lale ah!
Buyurun Onur Bey, bir şeye mi ihtiyacınız var?
Evet. Bizim adımıza oda servisine bir sipariş verilmiş. Kimin verdiğini bir öğrenebilir miyiz?
Tabii Onur Bey, hemen araştırayım.
Lütfen.
306 numara sipariş verilmiş miydi? Neydi? Peki tamam, teşekkür ederim.
Ne oldu?
Onur Bey, siparişi siz vermişsiniz. Yani eşiniz vermiş.
Eşim mi vermiş? Siparişi eşim vermiş olsa ben böyle bir soru sorar mıyım size?
Onur Bey, konuştuğum arkadaşım almış siparişi. Ona o şekilde bilgi verilmiş.
Anladım, tamam. Teşekkürler. Bir şeyler dönüyor ama.
Allah Allah, nereye gitti acaba? Ya balayımızın ilk gecesinde yaşadığıma bak. Ama bunalttım. Çocuğu bunalttım ben. O da kaçtı odadan tabii. Aa, Onur, nereye gittin?
Hayatım telefon çaldı da seni uyandırmayayım diye 2 dakika dışarı çıktım.
Aa, kim aradı?
Şantiyeden aradılar. Ya bir elektrik kaçağı olmuş. Ufak çapta bir yangın çıkmış, ona haber verdiler.
Aa, yangın mı?
Yani önemli bir şey yok. Kontrol altına alınmış.
Ay çok şükür.
Haber veriyorlar işte bana.
Ha, çok şükür çok.
Da yarın sabah erkenden bir şantiyeye gidip görsem yani rahat edeceğim.
Tabii canım tabii. Gideriz.
Maalesef. Neyse üzerimi değiştirip geliyorum yanına.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.